Selamlar. 14 Aralık'ta Warzone'a yeni bir patch geldi. Bazı silahlar nerflendi, bazı silahlar bufflandı. Bugün bu videomda çok hızlı bir şekilde detaya girmeden, bir önceki videoda detaylı bilgiler var. Oyun içi istatistikler aslında gerçeği yansıtmıyor. Yani bir silaha girdiğinizde burada gelip 1'e bastığınızda silahın istatistiklerini görebiliyorsunuz. Ama bu istatistikler gerçeği yansıtmıyor. Bir önceki videoda gerçek istatistikleri nereden inceleyebileceğinizi gösterdim. O detaylı bir videoydu. Ekranın bir yerlerine bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. True Game Data'nın istatistiklerini kullanarak bakıyoruz. Time to kill ya öldürme süresi istatistiklerine bakarak meta silahları seçiyoruz, tercih ediyoruz. Çok hızlı anlatacağım, dediğim gibi uzun bir video olmayacak. Neden hangi attachment'ları kullandığımı da söylemeyeceğim. Bir önceki videoya bakarsınız. Sadece attachment'ları göstereceğim ve o kadar yani. USP'si var. Range'i fena değil diğer SMG'lere göre. Fire rate'i çok yüksek. Silah birazcık sekiyor. MK3 reflektör takmayabilirsiniz. Ben göremediğim için, ya silahın kendi sight kötü olduğu için MK3 reflektör kullandım. Onun yerine Ammunition, Underbarrel, Rear Grip, dediğim gibi True Game Data'dan girip kontrol edip bakabilirsiniz. Bir önceki videoyu izleyin. Şu an kısa range'de bu silah meta ve oldukça iyi. TTK'sı çok düşük. BAS-B. Bu silah nerflendi ama hala fena değil. Bunu SMG olarak kullanıyorduk ama ben long range'e atmak için yaptım. Bu attachment'ları kullanarak bu silahın sekmesini en aza düşürebilirsiniz. Sonraki silahımız ISO 9 mm short range'de çok güzel silah. İnanılmaz az sekiyor. TTK'sı VSP Swarm'dan daha düşük. Yani daha hızlı öldürebiliyorsunuz bütün mermileri tutmanız durumunda. Yine bu optik yerine başka bir şey takabilirsiniz. Rear grip, ammunition, lazer, barrel. Deneyin. İstediğinizi takabilirsiniz. True Game Data'dan bakın. Ben yine göremediğim için, uzağa göremediğim için optik taktım. Ama yine bu şekilde de bu silah neredeyse hiç sekmiyor ve oldukça kısa bir sürede de öldürüyor düşmanı. MTZ 762 bu Battle Rifle. Bu meta'ya yeni giren silahlardan bir tanesi. Silahın TTK'sı bayağı düşük. Fena da atmıyor. Çok sekmiyor açıkçası. LMG'ler kadar iyi değil. Yeni uyandım yani. Aim'im çok iyi olmayacak ama neredeyse hiç sekmiyor bu silahda. Bu silahı denemenizi tavsiye ediyorum. Bence oldukça iyi bu silah. Bir sonraki silahımız ISO'yu gösterdim. Pulemyot 762. Pulemyot 762 şu an bence long range'de en az seken ve en kullanımı en kolay olan silah. Spitfire Suppressor takıyoruz. Recoil'ini düşürüyor. Yine grip'imizi takıyoruz. Anlatmak istemiyorum, dediğim gibi. Koruyor Eagle Size 2.5x. Bu optik kişisel bir tercih. İsterseniz başka bir optik kullanabilirsiniz. Burada önemli olan nokta şu. Buradan Conversion Kit seçiyoruz. Jack Annihilator seçiyoruz. Daha sonrasında buradaki Commando Stock açılıyor. Yani bu silahı full level'a getirmemiz gerekiyor bu ikisini takabilmek için. Şu an en iyi LMG bu. Long range, mid range, long range için. Katamar. Az önce video çekiyordum yine çok hızlı anlatırken mikrofon kapalı kalmış. Burada yanlışlıkla optiği çıkardım. Burada 13x bir optik vardı. Katamar'ın 2-3 farklı build'i var. Lazer yerine bolt takabilirsiniz. Lazer yerine stock takabilirsiniz. Dediğim gibi True Game Data'dan kontrol edin istatistikleri.
Optikte kişisel tercih, ben 13x1 optik kullanıyorum. Şu silahın bu halinden memnunum. Hızlı sağ klik açıyor. Bolt takarsam, yani şunu takarsam, quick bolt takarsam silahı daha hızlı rechamber ediyor. Yani daha az o tık tık, bir önceki videoda bahsettiğim tık tık yapıyor ve daha çok daha hızlı mermi atabiliyorsunuz. Ama bu build'i de optikle beraber oldukça iyi. Bir sonraki silahımız dünyanın en hızlı videosu. Brunen MK9. Bu da yine LMG metasında şu an mid range, long range bu silahla atabilirsiniz. Buradaki attachment'ları direkt kopyalayabilirsiniz. Pulemyot 762 kadar iyi değil. Ama denemenizi tavsiye ediyorum. Bayağı düşük TTK'sı var ve iyi silahlardan bir tanesi. Ve son silahımız Tac Eradicator. Bu da bir LMG. Bu da meta'ya girdi. Bu Pulemyot 762 kadar iyi değil. Ama denemenizi tavsiye ederim. <laughs> Yani neden derseniz deneyin. Belki bu silahı daha iyi hissedersiniz. Belki daha iyi atarsınız. Optik olarak bunu kullandım. Bilmiyorum. Güzel hissettiriyor. Pek sekmiyor silah. Firing range'de göstereyim. Fire rate'i Pulemyot kadar yüksek değil ama çok azıcık sekiyor. Onu da mouse'u veya işte kontrolünüzü aşağı çıkıp kontrol edebilirsiniz. Şu an meta bu şekilde. Yani iki short range için iki tane SMG söyledim size, Striker'ı buraya koydum ama bu kullanmıyorum. VSP Swan, ISO 9 mm, Long Range Busby, MTZ 762, Pulemyot 762, Katamar Sniper, Buranın MK9 ve TAC Eradicator. LMG, Battle Rifle ve Sniper. Bunların hepsini deneyin. Like atın, yorum atın abi. Yoruma da yazın. Ben bunu kullandım, olmadı bilmem ne yazın. Ayrıca şöyle bir şey göstereceğim size. TTK sürelerini gösterdiğimiz stat sayfası. Burada TTK süreleri gözüküyor. Mesela Far TTK 300 EP, Akimbo Core 45 Rapid. En kısa o öldürüyormuş. Ama bu silah meta'ya giremez çünkü bu pistol yani. Akimbo pistol uzağa atamaz. Bu mermilerin tutması durumunda öldürme süreleri. Bu JGOD'un bir spreadsheet'i. Bunu da yoruma bırakacağım. Bunu da kontrol edebilirsiniz. Bir önceki videoyu da izleyin. True Game Data videolarını gösterdiğim. Bu kadar. Bitti. Kurguyla çok uğraşmak istemiyorum. Hızlı bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Discord'a gelin. Sorun. Yorum bırakın. Kendinize iyi bakın.